Bu Leo. Leo dışarı çıkmaya hazırlanıyor. Ayakkabılarını giyerken kendi kendine mırıldanıyor. Ben parka gidiyorum. Almanca olarak şöyle derdi. Ich gehe in den Park. Yani ben parka gidiyorum. Leo, kuyruğunu sallayan köpeği Bello'ya bakıyor. Ona soruyor, sen de mi geliyorsun? Almanca olarak şöyle sorardı. Gehst du auch mit? Yani, sen de mi geliyorsun? Bello o kadar heyecanlı ki sabırsızlanıyor. Kapıya doğru koşuyor. Leo gülerek, o kapıya gidiyor, der. Almanca olarak şöyle seslenir. Er geht zur Tür. Yani, o kapıya gidiyor. Yolda komşuları Bayan Schmidt'i çiçeklerini sularken görürler. Leo el sallar. O bahçeye gidiyor. Almanca olarak şöyle der. Sie geht in den Garten. Yani, o bahçeye gidiyor. Parkta küçük bir oyuncak tekne derenin üzerinde yüzüyor. Leo, Bello'ya onu gösterir. O suyun üzerinde gidiyor. Almanca olarak şöyle der. Es geht auf dem Wasser. Yani, o suyun üzerinde gidiyor. Leo ve Bello tasmayı takıp yola çıkarlar. Leo kapıyı açar ve neşeyle, biz şimdi gidiyoruz der. Almanca olarak şöyle bağırır. Wir gehen jetzt. Yani, biz şimdi gidiyoruz. Parkta Leo ve Bello, arkadaşları Mia ve erkek kardeşini görürler. Salıncaklara doğru koşuyorlardır. Leo onlara seslenir. Siz salıncaklara gidiyorsunuz. Almanca olarak şöyle bağırır. Ihr geht zu den Schaukeln. Yani, siz salıncaklara gidiyorsunuz. Leo, Mia ve kardeşinin oynamasını izler. Bello'ya, onlar birlikte gidiyorlar der. Almanca olarak şöyle söyler. Sie gehen zusammen. Yani, onlar birlikte gidiyorlar. Yanlarından güler yüzlü bir polis memuru geçer. Leo'ya gülümser. Leo kibarca, siz devriyeye gidiyorsunuz der. Almanca olarak saygıyla şöyle söyler. Sie gehen auf Streife. Yani, siz devriyeye gidiyorsunuz. Artık geç olmuştur. Güneş batmaktadır. Leo, Bello'ya, artık eve gidiyoruz der. Eğlenceli bir günün ardından, mutlu bir şekilde birlikte eve yürürler. Almanca olarak şöyle der. Wir gehen jetzt nach Hause.